Biz Anadolu yakasında Seyhani Derneği'nde üstadımızın programında bulunduk. Osman Efendi'nin irtihalini yeni duydum. Hep ondan konuşuyorum. Ölümden konuşuyorum. Bir ara Mahmut Akay kardeşimiz, Veysel hocamız buyursunlar dedi. Ben de hiç hesap etmedim. Meğer Veysel Kapalı kardeşimiz dua edecekmiş. Acaba kim diyorum böyle Veysel hocamız deyince. Geldi yanıma oturttum. Duada belki ihtiyaç duyar diye Kur'an-ı Kerim'den hatim duasını açtım. Fakat çok dertli bir dua etti. Öyle bir dua etti ki böyle kaynıyor sanki içinde. Dualarında ara ara Osman kardeşimizi yad ediyor. Osman kardeşimizi rahmetle anıyor. O da duymuş. Sonra Mehmet Birkan'da kardeşimiz hem Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırrı Hazretlerinde hem de üstazımızdan iki kaynaktan beslenen sevgili kardeşimizle yola çıktık. Cenazeye yetişeceğiz. Duhan suresinde Cenab-ı Hak Estağfurullah, فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَا. Sema onlar üzerine ağlamadı diyor. Sema onlar üzerine ağlamadı diyor. Bir gün biz yaz günüydü, evin balkonunda oturuyoruz. Bizim çok yakınımız, madden de yakınımız, manen daha çok yakınımız Behice Hanım diye bir anamız irtihal etti. Üstazımız onun için Allah delisi derdi. Öyle bir anneydi o. Bir halı dokunmuş, üstazımıza efendim bunu Sami Efendimiz Hazretlerine gönderir misiniz? Gönderiyor. Bir hafta sonra irtihal ediyor ana. İrtihali haber veriliyor. Sami Efendimiz Hazretleri seccadeyi koltuğuna alıyor. Aile fertlerine Behice Hanım'ın ruhuna okuyalım buyuruyor. Zamanın kutbu azamı okuyor. O rüya cihetlerine bilmem falan geçecek olsak vaktin yetişmesi mümkün değil. Evin önünde oturuyoruz. Sesler de duyuldu, ağıt sesleri. Yağmur da hafif böyle yağmaya başladı. Üstazımız buyurdular ki, eğer yağmur yağmasaydı bunun velayetinden şüphe edecektim.
Biz Konya'ya giriyoruz. Konya'da sadece evi, ailesi, çoluğu, çocuğu, etrafı mahzun değil, Konya'nın sanki üzerine gam ve keder çökmüş gibi bir hal var. Konya'da ağlıyor. Sema da ağlıyor. Ara ara yağmur da dökülüyor. Cenazesine iştirak ettik Selimiye Camii'nde namaz kıldık. Vasiyetini bildiğim yok. Bize cenazeyi kıldırmamızı söylediler. Bizim Hacı Abdullah amcamız rahmetullahi aleyh böyle telkin verirken dermiş ki kimin hayırla iyi bir şekilde irtihal ettiğini bilirim. Gönlüme huzur gelir diye. En çok ağlayacak biziz. İnsanlardan çekiniyorum şimdi sevindi derler diye. Bir tebessüm, bir zevk, bir neşe içime aldı. Sanki Hazreti Osman'ın radıyallahu anh sancağının altında gölgeleniyor gibi, cennette dostlarıyla buluşmuş gibi bir sevinç hasıl. Dedem Şeyh Mustafa Hulusi rahmetullahi aleyh Hazretleri ahirete göçünce üstadımız çok genç. Gelenleri teselli ediyor, diyor ki, babam Beytullah'a gitse, siz Mustafa Efendi Beytullah'a gitti diye ağlar mısınız, sevinir misiniz? Babam cennete gitti. Babam Cemalullah'ı buldu. Asıl kendimize üzülelimdir. Aynen onun gibi. Biz kendi derdimize düşmeye başladık. Yalnız oradaki durumun bütün çocuğu, çoluğu, ailesi. Allah'ım diyorum hiçbir ızdırap verme onlara. Muzdarip etme Allah'ım diyorum böyle. Neşe ver, huzur ver, gönüllerine sabır sularını saç ya Rabbi diyorum. Bütün irtihal edenlerimiz için rahmet diliyorum. Sadece Osman Doğan kardeşimiz değil, bütün ahbabımıza sonsuz sevgimiz var, muhabbetimiz var. Cenaze kılındı ama bir neşeyle kılındı. Dediler ki, zevce-i muhteremeleri sizi görmek istiyor. Başımı yere eğdim.
Gönül gözü açık bir kimse değilim. Ama hissettiğime göre şunu demişim. Cennette öyle köşkler var ki içinden dışı, dışından da içi görünür. Aynen onun gibi. Nur gibi böyle görüyorum. Dedim kardeşim, bacım, senin ne kadar acın varsa benim dedim, böyle biraz konuştum. Olduğu gibi alıyor. Dediler efendim aile fertleri sizinle teselli olacak. Ne olur onların da bir yanına gelin. Annelerin de yanına geldim. Annelere de bir şeyler söyledim. Ayrıldım ama Rabbimiz bizi ahirette ayırmasın. Osman'ı anlatmakla bitiremem. Veren El Derneğimizin en başında ismi olan sevgili kardeşimiz o. Veren El Derneğimizin en başında. Osman Efendi, Allah yolunda infak için Veren El Derneğimize bir hatıranız olsun dedim. Anında bir broşür hazırlamış. Allah yolunda infakın Veren El Derneği ne bahşetmek üzere elimize geçti. Buna benzer onun kıymetli insan olduğunu biz eserlerinden görüyoruz. İbn-i Recep-i Hanbeli diye eğer hata etmiyorsam elli hadis-i şerifi içine alan bir eser var. Orada Allah'ımıza aşk ve muhabbet bölümü var. Onun tercümesini yapmış, bize göndermiş. Onu da okudum, öyle hoşuma gidiyor ki Allah'ımıza aşk ve muhabbet hakkında sanki ruhen de berabermişiz gibi bize onun tercümesini yapıp gönderiyor. Bunun gibi daha neler neler. Son zamanlarda yine Veren El Derneği'nin çalışması olarak, dil olarak zaman itibariyle Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırra Üstazımızla bu zaman arasında çok fark var. Mübarek dilleri anlaşılmıyor eserleri. Cengiz'di, şimdi ismi Mahmud oldu. Mahmud'la beraber bunlara Dedim, Sami Efendimiz Hazretlerinin eserlerini sadeleştirin. Ama Erkam yayınlarından da izin almak suretiyle onlara arz ediliyor. Onlar memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Bir haktır, bir hukuktur çünkü. Osman Efendi zannederim bitirdi onu. Bakara suresi tefsirini, Yunus ve Hud suresi tefsirini, Yusuf suresinin tefsirini vesairelerini. Mahmud Efendi kardeşimiz de çalışıyor. Böyle güzel hizmetlerle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kişi gününü, başını hayırla geçirir, sonunu da hayırla geçirirse ikisi arasındaki küçük günahlarımızın bağışlanacağını ifade buyurur. Muhterem peder alilerinin izah buyurduğu gibi bir fidan gibi yetiştirilen Osman Doğan kardeşimiz daha yavruluğunda, çocukluğunda, daha yavru iken güzel hasletleri müşahede ediliyor. Son anı da programlar yapıyor. Hakikaten hatip bir kardeşimizdi. Yalnız bu bizim kusurumuz olsa gerek. Biz olduğumuz zaman sözleri çok kısa, böyle iki cümleyle geçiştiriyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Baktığım zaman canlı bir şehit olarak onu gördüğümü de söylerim size. Canlı bir şehitti. Onu öyle görüyordum. Fakat çok kısa ifade ediyor. Hemen sözü sahibine bırakıyorum diye iltifat ediyor. En çok sevindiğim hallerden birisi onun takdiminde yanına varıp mikrofonu vereceği zaman musafaha etmekti. Bir Allah sevgisiyle musafaha edeyim, affolayım düşüncesini taşıyordu. Çünkü öyle bir dostu ki Ali Kerremallahu Vechhe Efendimiz Allah'ın velilerini anlatırken Allah'ın velilerini insanlar dünyanın dışına bakarken onlar içine bakar, harap oluşunu görürler. Hiçbir metelik vermemiştir. Dünyaya zerre kadar meyletmemiştir. Osman Efendi bizi evlerine çok davet ediyordu. Mahmud Sami'ye diyordu, Mahmud Sami bunun bir şeyi yok, ne yedirecek, niye böyle yapıyor? Efendim aşkı, sevgisi, muhabbeti durdurmuyor.
Kardeşlerimiz hazırlıyorlar, tabak tabak hazırlıyorlar. Birkaç defa zuhur etti, ben nasıl yiyebilirim diyorum, Osman'ımın bir şeyi yok. Ama Osman'ın öyle bir aşkı var ki, öyle bir muhabbeti var ki, tarif edilmez. Üstaz-ı Âlimizi Adana'da çok zenginler davet ediyor. Bunun yanında Kayseri'den aşık bir zat, ismi Mehmet, ona Talaslı Hafız derlerdi. Mübarek bir insan, cezbeli bir kimseydi. Buraya geldi. Üstazımızın sohbetinde onun cezbesi hu idi. Hu diye feryat ederdi. Birkaç kişi biraz da okumuş kimseler. Tabi ilme saygı duyuyoruz. Şahısları Allah'la kendi aralarında Celle Celaluhu. Güldüler. Görmediği halde kalben onları görüp dedi ki, haydi siz de konuşun, beni ayağa kaldırın. Siz alim olduklarınızı söylüyorsunuz. Haydi konuşun. Beni kaldırıp da hu diye feryat ettirebilecek misiniz? Konuşun dedi. Bu zatın hali beni ayağa kaldırıyor dedi. Allah'ımıza olan aşkı, muhabbeti, zevki, tecelliyi, ilahiye mazhariyeti beni ayağa kaldırıyor dedi. Adana'da çok zengin fabrikatörler davetliler. Üstazımız gitmez. Ben size davet, e, misafir olacağım deyince efendim hiçbir şeyim yok dedi. Seni öyle yatıracak, yedirecek, içirecek benim hiçbir şeyim yok. Üstazımızın da bir yerden aldığı beyit. Zenginin türlü taamı geçmez boğazdan kıl gelir. Aşık ve sadıkın, fakirin, yoksulun taamı sanki bal gelir diye ifade buyururlar, misafir olurlar. Osman Efendi buydu. Karşılamasında başka, kılavuzlamasında başka. Arz ettiğim gibi karşılarken de, kılavuzlarken de hemen arkadan mesajları gelir. Burada Zeki Keskin Kılıç, onunla Konya'da tanıştılar. Öyle bir edep ve haya sahibi ki Osman, öyle bir edep, haya sahibi ki halini arz etmez. Manevi vazifeleri müstesna, murakebenin sonlarına doğru bir köleliğinde bulundu. Elhamdülillah o noktalara geldi. Şimdi söyleyebilirim, Osman Doğan Resulullah ile buluşurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ruhaniyetiyle tanışırdı. Ehlullah ile görüşürdü. Ondan tahammül edemiyorum.
Radyoda dinlediğimizde Mahmut Bıyıklı sevgili kardeşimiz, onu da ayrıyeten takdir ediyorum. Çünkü bir Allah velisini Seyir F M'de insanlarımızın istifadesine sundu söyleşi yapmak suretiyle, dostlarıyla ve kendi beyanları da çok hoşuma gitti. Ne diyelim? Osman'ın manevi hali tarif edilecek gibi değil. Buluşuyordu. Allah'ımızın dostlarıyla buluşuyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile tanışıyordu. Kendisi dergimize de yazmış, Yeni Dünya dergisine. Ravza-i Paki Nebi'de beraber olduk dergimiz. Hizmeti olanları götürdü. Biz de onlara takıldık. Dedim ki Osman Efendi gel seninle özel, hususi olarak fahri kainatın huzuruna gidelim. Anlatamam. Fakat Osman Efendi onu dergiye yazmış. Efendimizin mübarek huzuruna vardık. Bu kadar diyeceğim, anlatamayacağım. O huzuru anlatamayacağım. Boyunlarımızı büktük. Bir müddet kaldık. Her yerde edebini gördüm. Kayseri ulemasından Hacı Zühtü Efendi'nin irtihalinde kıymetli bir zat o olsa gerek. Der ki biz Hacı Zühtü Efendi'yi değil, ilmi defnettik, ilmidir. Yine Kayseri'de Sami Efendimiz Hazretlerinin hulefasından şeriat iki kimseden incinmedi. Biri de Hacı Şaban Efendi Kavafoğlu dediği zat. Onun irtihalinde üstadımız dediler ki taziyesinde, daha irtihal etmeden önce üstadımız Kayseri'deydi Hacı Hasan Efendimiz. Dediler ki bir hafta sonra geleceğim, hem de Şaban Efendi'ye Kur'an okuyacağım. Şaban Efendi yaşıyor daha. Allah'ımız ona bildiriyor biiznillahü teala. Geldiler. Buyurdular ki biz Hacı Şaban Efendi'yi defnetmedik. Biz haya sıfatını, biz tevazuyu, biz alçak gönüllülüğü, güzel ahlakı defnettik. Biz Osman Efendi'yi defnetmedik. İnşallah ismiyle müsemma olduğu Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin sancağı altında sayeban olur.
Hazreti Osman'ın radıyallahu anh bütün ahlakının güzelliğinin yanında her yönüyle güzel olan Hazreti Osman'ın temayüz ettiği vasıf hayadır. Biz de Osman Doğan'ı değil, sanki hayayı defnettik. Zeki ile konuşur. İrtihalinde zaten Zeki'ye telefon açtım. Zeki duyduğumuz birden de diyemiyorum. Zeki nedir efendim dedi. Osman diye vay şimdi çıkıyorum efendim dedi. Şimdi çıkıyorum. Demek Osman abim dedi. Sadece Zeki'ye Osman abim dedirtmedi. Ta Belgrad'daki kimselere de dedirtti. Avustralya'dakilere de dedirtti. Malezya'dakilere de dedirtti. Almanya'sı, Hollanda'sı şurada dursun. Dünyanın her tarafına eyvah Osman dedi. Bizim halimiz ne olacak Osman dedi. Böyle bir kimse. Mahmud Sami hakikaten güzel konuştu. El mevtü tuhfetül mümin diye çok güzel ifade etti. Cenab-ı Hak bir kimseye, veli kullarına ölümü, ölümü sevdirmedikçe de canlarını almaz. Ölümü bir kere onlara sevdiriyor. Oturuş kalkışında sanki dünyada değildi Osman, ahiretteydi. Şimdi cismiyle de gitti. İnşallah bize şefaatçi olarak gitti. Osman'ımız, sevgili Osman'ımız, Kur'an-ı Azimuşşan'da vasfı geçen insanların Estağfirullah, Es-sabirine ve-sadikine vel-münfikine vel-müstağfirine bil-eshar ay ayeti celilesindeki sırra mazhardır hüsnü zannında. Osman inşallah sana ve üzlifetil cennetu lil muttakine gayra ba'id. Hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin hafîz. Men haşiyer rahmâne bil gayb ve câe bi kalbin münîb. Udhulûhâ biselâm zâlike yevmul hulûd. Lehum mâ yeşâûne fîhâ ve ledeyna mezîd. Sadakallâhul azîm. Bu sırlarla gitmiştir inşallah. Hayırlı ölümün söyleşilerde telefonla bağlantı kurulup görüşen insanların sözlerinden anladım. Diyorlar ki, bunu Osman Çakır kardeşimiz de ifade etti. Gördüm, sarıldım efendim dedi, sarıldım. Zaten irtihalini duyunca hemen telefon açtım. Ama Ahmet Efendi durum nedir, nasıldır? Allah-u Alem, hata etmeyin.
Hep güzel ölümün işaretini veriyorlar. Ya limon sarısı ya da nur gibi beyaz olur. Burun deliklerinde genişleme, gözünden de yaş akar. Böyle hatırlıyorum. Haber verdiklerine göre böyle. Bir zehirlenme var. Şimdi sobadan, o kömürde hasıl olan bir zehirlenme. Tıbba göre öyle bir zehirlenmede vücudun simsiyah veya moraracağı haber veriliyor. Ehlince malumdur. Biz duyduğumuz bu. Ama Osman Efendi de bu hallerden hiçbirisi yok. Duyduğum secdede olduğu. Osman hepimizin Osman'ıdır. Hepimiz ona imreniyoruz. Sadece melekler değil, çünkü melekler cennetin kapısında ona selamun aleykum selamun aleykum tıbtum fedhuluha halidin derken biz de o meleklere eşlik ediyoruz. Yaptığın hayırlı amellerle ebedi olarak gir cennete diyoruz. Bizi de unutma Osman Efendi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.